İlk önce bugün davetimizi kırmayıp bu davete icabet eden değerli basın çalışanlarımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Çalışan Gazeteciler gününüz tebrik ediyorum. İnşallah tabii zor şartlarda, zor ortamda çalışmak, vatandaşımızın doğru haberi zamanında ulaşabilmesi ve ciddi bir emek istiyor, ciddi bir çile istiyor. Basın mensupları olarak da sizler de bu çileye, yani hem vatandaşların tepkileri olsun, hayat şartları olsun, yol güzergahları olsun, diğer birçok zorluğa ulaşarak, katlanarak vatandaşımızın doğru habere ulaşması için gayret gösteriyorsunuz. Özellikle bunun için size ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün basın çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Her mesleğin zorluğu var. Yani gazetecilik zaman noktasında gerçekten yetişmesi, her habere ulaşılması, doğruyu yanlıştan ayırt edebilmek ve doğru olanları süzüp de onu da vatandaşımıza ulaştırabilmek gerçekten ciddi bir emek istiyor. Bu emekle beraber çünkü memleketimizin de hem ekonomik noktada sıkıntılarını, vatandaşlarımızın sıkıntılarını, problemlerini, yöneticilerimizin doğru karar alabilmeleri için bunların onlara ulaştırılmasını ciddi manada zor şartlarda yaşıyoruz. En bu zorluğu da yaşayan yine basın mensuplarımız. Çünkü tabiri caizse vatandaşımızın da, halkımızın da, devletimizin de genel yapının da işte tarafgirlik noktasında kutuplaştığı, insanların birbirlerine işte hangi taraftasın, sen kimin tarafındasın moduyla yaşadığı bir ortamda tarafsız kalabilmek ve tarafsız hareket edebilmek, bütün vatandaşlara da ulaşabilmek gerçekten büyük bir emek istiyor, büyük bir özveri istiyor. Bu noktada da sizler bu özveriyi gerçekleştiriyorsunuz. Ne kadar toplum tarafından bazen hırpalanmış olsanız da, bazen işte tehditlere maruz kalmış olsanız da, bedeni, fiziki müdahalelere maruz kalmış olsanız da yıkmadan, usanmadan, yılmadan, usanmadan bu mücadeleyi devam ettiriyorsunuz. Bu açıdan da sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeniden Refah Partisi olarak da bizler bugün sizlerle beraber sizin bugününüzü kutlamak istedik.
İnşallah memleketimizde daha güzel yarınlara, vatandaşlarımızın, sizlerin daha rahat hizmet edebildiği, daha rahat mücadele edebildiği, vatandaşlarımıza doğru haberi daha rahat ulaştırabildiğiniz ve çalışan gazetecilerin emeklerinin gerçekten değerli olduğu günleri Mevlam bize göstersin. Onun için mücadele gösteriyoruz. Sizler de onun için mücadele gösteriyorsunuz. Bu mücadelemizi bıkmadan, usanmadan devam edeceğiz. Bu vesileyle hepinize tekrar teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, sefalar getirdiniz. Bu arada sizleri de dinlemek istiyoruz. Yani asıl sizi dinlememiz lazım. Biz ne kadar konuşursak konuşalım. Yani sonuçta gazeteciliği, bu çileli yolu yaşayan sizlersiniz. Bizler bu işin bir noktada siyasi ayağındayız ama bir fiil olarak zorlukları yaşayan, sahada insanlarla problemlerini dinlerken onların tepkileriyle karşılaşan, bir kesimin tepki gösterdiği, bir kesimin işte tarafgir olduğu, menfaatine uygun olduğu zaman tarafgir olduğu bir ortamda onlarla muhatap olan sizlersiniz. Zor şartlarda işte A noktasından B noktasına gitmek için yoğun bir hem trafiğin çilesini çeken, orada bir 5 dakikalık sadece 2 dakikalık bir haber için oraya gidip o 2 dakikadan sonra da koştur koştur başka bir habere koşturan. Evet, yani bu kadar emek sarf eden sizlersiniz. Onun için de sizleri dinlemek isteriz. Hüseyin Başkanım, buyurun.
Başkanım, günün anlamı gerçekten tam yerini buldu. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlanıyor. Bugün pazar olmasına rağmen Celal Bey'in de sözü çalışarak aynı günü kutluyoruz.
Eyvallah.
Bir haftadır yoğun, yarın daha yoğun olacak. Siz de bizleri unutmadınız. Pazar günü olmasına rağmen bir araya getirdiniz. Yeniden Refah Partisi Başakşehir İlçe Başkanı olarak sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah zaman zaman buluşacağız. Günümüzü unutmadığınız için kutluyorum sizi. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Abdurrahman abi.
Gerçekten bazen böyle bizim başkanla bu sohbete girdiğimiz zaman diyorum ki ya diğer partilerle mukayese edildiği zaman sizin gerçekten baya bir halktan koptuğunuzun bir göstergesidir. Diyor niye? Diyorum çünkü mesela gerçekten biz çok samimiyiz. Hem belediyeyle hem başkanla hem başkan yardımcılarıyla Emin Bey bilir, bizim başkan yardımcısı da bizim yakın arkadaşımız. Ben şimdiye kadar mesela iyi bir AK Partiliyim. Yani ben gizlemiyorum hakikaten. Yani basın mensubu olmam dışında iyi bir AK Partiliyim. Her yerde de savunmuşumdur. Şimdiye kadar Başakşehir ilçe teşkilatı olarak hiç bizi bir masada buluşturmadı.
Yani en azından bir basın mensuplarına bir ya işte
Beraber olalım, hemhal olalım biz.
bir önem verildiğinin işareti olması gerekiyor.
Eyvallah.
Yani ben dedim ki yani şimdiye kadar ben sizden bir şey görmedim. Ama diğer partilere bakıldığı zaman gerçekten insanlara önem veren, insanları yücelten, en azından basın mensuplarının yerini bilen, onların çektiği eziyetleri ortaya koyan bir anlayışla bize yaklaşıyorlar. Dedim ki sizde böyle bir anlayış yok. Yani nasılsa ben kazanmışım, ondan sonra işte benim kimseye ihtiyacım yok. Böyle bir hava peşindesiniz. Şu andaki tabloda da kaybettiğinizin en önemli göstergesi de budur dedim. Bana göre öyle.
Eyvallah.
Yani şimdi ben gerçekten halkın içindeyim.
Bu ilçeye göre
Tüm samimiyetimle söylüyorum. Bazen yurt dışında, bazen yurt içinde. Bugünkü şartlara bakıldığı zaman insanlar yani kendinden ondan sonra ekonomik anlamdaki sıkıntılardan bıkmış durumda. Şu anda mesela AK Parti dendiği zaman gerçek anlamdaki sevdalı bir insan bile AK Parti'ye felaket bir şekilde bozulmuş durumda. Yani neticede tencereye iş gitmiş durumdadır. Yani tencereye giden bir iş de zaten baba da olsa affetmezsiniz. Neticede Süleyman Demirel'in meşhur bir lafı var. Hiçbir iktidar yoktur ki tencereye kadar giden bir iktidar kimse affetmiyor.
Eyvallah.
Neticede gitmeye mahkumdur diye. Ben de ona inanıyorum. Şu anda böyle bir durumda mevcut partiler devreye giriyor. Yani aslında hiç iş yapmayacağı bir şekilde bakılan partinin son derece insanların gönlünde iyi bir yere geldiğinin şu anda zamanı. Onun için bana göre bu küçük partilerin işte yeni oluşumların bir nevi halkın gönlüne girmek için fırsattır. Bu fırsatı iyi kullanmaları gerekiyor. Bana göre öyle. Yani şu anda öyle bir zamandayız. Ben bizi buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. En azından bize gazeteci olduğumuzu hatırlattığınız için teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
yani günün anlamına dair gidersek, siyasete girersek hepimiz gazeteciyiz, biz tarih, biz tarih.
Allah razı. Eyvallah, eyvallah.
Yani bugün gazeteciler günü.
Eyvallah.
Sen
Doğru, doğru.
Evet Celal Bey, buyurun.
Şimdi başkan, öncelikle ben de teşekkür etmek istiyorum. Çalışan Gazeteciler Günü'nü unutmadığınız için. Bugün Çalışan Gazeteciler Günü ile beraber çalışamayan Gazeteciler Günü. Aslında bizim çok ciddi sıkıntılarımız var.
Eyvallah.
Ekonomik şartlar gazeteciliği Baltaladı, öldürdü.
Biraz da magazinleştirdi artık insanlar.
Magazinin de ötesinde Sayın Başkanım bakın şu kağıdı basamaz olduk artık.
Eyvallah.
Şu gördüğünüz kağıtla Türk lirasını yan yana koyun, yayın bunun üstüne aynı değerde. Türk lirası kağıtla aynı değere geldi. Kağıt öyle bir değerlenmiş durumda. Doğal olarak şu an piyasada İstanbul'da gazete çıkaran sayısı azaldı. Gazeteciler var. Ama gazete çıkaran sayısı azaldı. Çünkü zor, basamıyorlar.
Biz de son kez çıkarıyoruz.
Evet, birçok arkadaşım bakın karşıdan da bir arkadaşım son sayısını bir ay önce çıkardı. Bir ay önce şeyini yayınlamıştı son sayım diyerken, çünkü zor. Şartlar her geçen gün ağırlaşıyor. Bakın bugün, dün akşam gene benzine zam.
5000 lira gazete.
Son bir ayda benzine 46 kez zam gelmiş. Hareket alanımız tıkandı.
Evet.
Otobüs şeye Akbil 408 lira. 400 liraya geçmiş Akbil, aylık Akbil. Benzin bu ayara gelmiş. Gel bu şartlarda gazete çıkar. Onun için arkadaşlarımızın çoğu, bu meslekteki arkadaşlarımızın çoğu, ben aynı zamanda Hüseyin Bey'le beraberiz. İstanbul Gazeteciler Derneği'nde de yönetimde beraberiz. Meslektaşlarımız artık gazeteciliği yapamıyor. Ya Facebook üzerinden ya da yapabiliyorsa internet üzerinden bir sitesi vardır, onun üzerinden gidiyor.
Eyvallah.
Asıl sorunumuz bu. Şu an çalışamayan gazeteciler bir günündeyiz.
Eyvallah.
Sağ olun. Sizler her şartta yine bizleri hatırlıyorsunuz. Bu çok önemli. Gene dayanışma içinde olmak zorundayız. Gene birbirimizi hatırlamak zorundayız. Eyvallah, bu olması gereken insani bir duygudur, insani yaklaşımdır. Ama gerçekten bizim şeylerimiz, Türkiye'nin şartları gibi bizim şartlarımız da çok zor. Ve ben bugün gazete sahibiyim normalde. Ve bugün dördüncü haberime gideceğim. Buradan sonra çıkacağım, dördüncü habere gideceğim. Her yerde olmak gibi bir şeyimiz de var. Mecburen oluyorsun yani. Sağ olun işte siz davet ettiniz. Sorumluluk hissettim.
Allah razı olsun.
Bir şartta gelip görünmem lazım. Bir görüneyim, arkadaşlar merhaba diyeyim, çıkayım. Bunu bir sorumluluk hissettim. Öbür tarafa da o şekilde gideceğim. Ama elemanları koşturamıyorum işte bugün. Bugün dedim artık izinlisiniz arkadaşlar. Çünkü koş desem de yani biri Sefaköy'den kalksın gelsin buraya. Nasıl gelecek abi? Hangi şartta gelecek?
Ya.
Doğal olarak ben teşekkür ediyorum size ama çalışamayan gazeteciler dönemindeyiz.
Yani günün mottosunu <laughs> Teşekkürler.
Evet başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun. Evet Faik kardeşim.
Başkanım bu anlamlı günde bizi unutmadığın için teşekkür ediyorum. Ben kısa kestim.
Allah razı olsun.
Yani
Emin Bey buyurun.
Ben biraz uzattım Faik ama ya gerçekten <laughs>
Ben değil mi? Siz konuşun.
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Bu ince, kibar düşüncenizden dolayı gazetecilere davet etmek, ağırlamak çok nazik ve güzel bir fikir ve güzel bir düşünce.
Allah razı olsun.
Bu yüzden Yeniden Refah Partisi'ne ve nispetinde size başkan olarak teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Yani Şunu söyleyeyim, sadece burada değil, yani sizin gibi aynı düşüncede hemen hemen şu anda bütün İstanbul'un ilçelerinde aynı düşüncede aynı şekilde davet ediyor ilçeler. Yani bu artık genel bir talimatsa bilmiyorum, yine de güzel.
Yok.
Veya kendi fikirleri öyleyse bunlar ayrı bir güzellik. Hani ben onu merak ediyorum.
Eyvallah.
Mesela yarın çarşamba günü Sultan Gazi'de elimiz var. Keza Bağcılar'dan tut şeye kadar, Bahçelievler'e kadar böyle birçok ülkede ilçede böyle bir şey program düzenleniyor.
Elhamdülillah.
Refah Partisi değil mi efendim?
Refah Partisi mesela diğer partilerden mesela o kadar şey görmedik. Bizim ilçede AK Parti her sene bu şekilde belediye yapıyor yalnız. Her sene gazeteciler günü kutluyor.
Hangi belediye?
Sultan Gazi. Bu 12 senedir 12 senedir ben görüyorum.
Gerçekten yapıyor mu?
Her sene yapıyor. Bu sene herhalde yarın verirler ya da hafta arası yaparlar. Çünkü ihmal olmadı yani. Abdurrahman Dursun da geçen 2 sene o da yapıyor. Yani düşünülmesi güzel de biz ne yapacağız onu bilemiyoruz. Yani hani bizim açımızdan hiçbir şey güzel gitmiyor.
Eyvallah.
Ülke olarak da güzel gitmediği için bizim için de güzel gitmiyor. Yani öncelikle ülkemizin refaha kavuşması, ondan sonra da sizin refaha kavuşmanız.
İnşallah.
Yani yeniden refaha kavuşmak istiyoruz aslında.
İnşallah.
Yani ülke olarak da millet olarak da Allah hepimizi yeniden refaha kavuşturmasını diliyoruz.
Amin. Allah razı olsun.
Yoksa yükümüz ağır. Dergi çıkartıyorduk 10 bin, 12 bin liraya 1000 tanesi bile şu anda oldu 22 bin lira.
22 lira eyvallah.
O kadar fark ediyor.
Yani gazeteyi
Aynen öyle. Aynen öyle.
Direkt.
Çok fark etti.
2500 lira ödüyorduk, 5000 lira oldu. Yani şimdi ben bu durumda yani hepsinden biner lira, bundan biner lira istediğim zaman ya boş ver kalsın. Hani bu çünkü onlar da ekonomik sıkıntı yaşıyor.
Kalkmıyor, doğru.
Gerek yok şimdi öncelikli sorunumuz o değil diyor. Ben çoluk çocuğum, o da haklı. Bu durumda ne olacak? Biz farklı arayışlar içine gireceğiz. Belki yeni zamanda, yeni nesilde kağıt üzerinden kalkacak bu sebeplerden dolayı. Artık sosyal medya üzerinden yürüyecek. Kendimizi oralarda tıklanmayla işte yaptığımız gibi o şekilde para kazanmaya çalışacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Yoksa hani gazeteye dokunmak, gazeteye okumak olayı artık herhalde bitecek görünüyor. Ama biz de artık yeni çözümlerle ilerleyeceğiz. Ya da biz de bırakıp başka işler yapacağız. Yani olay bu. Hep öyle diyoruz ama 12, 12, 15 senedir biz devam ediyoruz.
Eyvallah. Ya bu bir meslek.
Bırakamıyoruz biz de. Bu bir meslek.
Yani her mesleğin bir aşkı vardır.
Hani seviyoruz da yani şey yani imkanı yok.
Gazetecilik de bir aşktır yani. Ben evet. Yani siz başka işler yapsanız da, yani başka yerden rızıklarınızı kazanmış olsanız da gazetecilik, yani bir mesela bir öğretmenlik de aynı şekildedir.
Yapamıyoruz.
Yani öğretmenlik yapan bir insan bu noktada ciddi bir şeyi vardır. Ya da işte Bir bakarsınız sanatkar insanlarımızda da aynı şekilde bu bir aşktır.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Evet İbrahim abi.
Öncelikle tüm büyüklerime çok teşekkür ediyorum görüşlerinden dolayı. 10 Ocak Gazeteciler Günü'nü unutmayıp özellikle bugün bizleri dostlarla buluşturduğunuz için başkanım şahsınıza çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Yani her şeyi söylediler. Yeniden Refah Partisi Başakşehir İlçe Teşkilatı'na, şahsınıza çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Allah razı olsun. Ben de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani insana dokunmak gerekiyor. İnsana dokunmazsanız bir müddet sonra bir körlük meydana gelir. Ve bu körlük her şeyi doğru yaptığınızı, doğru zannettiğinize doğru sizi algı yanıltmasına sebep olur. Ve maalesef özellikle bu büyük şirketlerde de böyledir, devletlerde de böyledir, belediyelerde de böyledir. Yönetsel olarak yani yönetimlerin her olduğu yerde, sitelerimizde de böyledir. Yani insan yönetmenin sanat olduğu her yerde siz insanlara dokunamıyorsanız kararlarınızın %70'i 80'i yanlıştır. Çünkü siz kendinize göre yapıyorsunuz. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak rahmetli Erbakan Hocam'dan itibaren bu 40 yıllık o mücadelenin ikinci 40 yılında bütün gayretimiz insana dokunabilmek, insanın refahını, huzurunu sağlayabilmek. Yani bugün rahmetli Erbakan Hocam Petlas'ı kurarken niçin kurmuştu? Lastiğimizi yerli ve milli olarak üretelim. Başkalarına muhtaç olmayalım. Herhangi bir şey olduğu zaman, darlık olduğu zaman kendi lastiğimizi kendimiz üretelim. İşte bugün SEKA kurulurken kendi kağıdımızı kendimiz basalım ki yani herhangi bir dışa müdahaleler olduğu zaman bugün mesela yaşadığımız olayı şu anda canlı canlı yaşıyoruz. Yani ben şeyden önce 11. ayda broşür bastıracağız şirkete. Broşürle ilgili 7.000 lira fiyat verdiler. Dedik tamam dedik, basalım dedik. Sonra işte tasarımda bir değişiklik meydana geldi. O tasarım düzeltelim, şudur budur. 7-8 gün sonra geldi dedi böyle böyle dedi, fiyat 12.000 lira oldu.
O ya.
Emin abi demin anlattı.
Yani şimdi siz burada nasıl öngöreceksiniz? Hayatınızda nasıl planlayacaksınız? Ticaretinizi, mesleğinizi, evinizin ekmeğini nasıl planlayacaksınız? Bu gerçekten zor bir iş ama bunun için de vatandaşlarımızın kendi hükmünü kendilerinin değiştirmesi gerekiyor. Yani olaya küçük parti büyük parti diye değil. Bizim Türkiye'de genelde bu algı insanları tekrar bir hataya daha sevk ediyor. Yani bu gelen insanlar bana ne sunacaklar? Bu gelen insanlar, bu partiler bana ne vaat ediyor? Hangi hizmetleri yapacaklar? Bu hizmetleri yaparken teknik olarak hangi bir şeyleri kullanacaklar ya da kullanamayacaklar? Bu meziyet, bu kabiliyet var mı, yok mu? Maalesef hala biz bunu çünkü dün Bahçeşehir'de esnaf ziyareti yaparken İki tane esnaf ablamızla oturduk. Bayağı bir muhabbet ettik, sohbet ettik. Kendisi işte sosyal demokrat olduğunu söyledi. Yaklaşık bir 20 dakika muhabbet ettik. Yani 20 dakikanın sonunda dedi ki ya dedi ben sizi tanımıyordum dedi. Bakın dedi bu sayede ben gerçekten şu yani dünya görüşü olarak tanımış olduk. Dedim bakın biz hepimiz bir insanız. Farklı düşünebiliriz. Farklı görüşlerde olabiliriz. Ama sonuçta şu andaki ortamın en büyük sıkıntısı insanların birbirleriyle konuşma kabiliyetlerinin ortadan kalkması. Burada işte gazeteciler siz olarak doğru haberleri doğru şekilde yansıtabilmek için ne gerekiyor? Emek gerekiyor, para gerekiyor. Aşk gerekiyor, aşk var. Ama parayla bu parayla doğurmuş olduğu emeği buluşmayınca ne yapıyorsunuz? Bir müddet sonra insanlar yolu bıkıyorlar, yoruyorlar. Yani siz kazanamadığınız, evinize ekmek götüremediğiniz, bu ihtiyaçlarınızı diğer, hadi onda geçelim, ihtiyaçlarınızı karşılayamadığınız yerde ne yaparsınız? Başka bir alana gider. Haliyle de burada da bu işin duayenleri vardır. Bu işin gerçekten anlamda tecrübelileri vardır. Yeni neslinde o tecrübelerden mahrum kalmaması gerekir. O tecrübeleri ne yapması lazım? Faydalanması gerekiyor. Biz maalesef bu noktada en büyük sıkıntımız hem ekonomik krizlerle beraber budur. Yani bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın göreve gelmeden önce bir simit hesabı vardı. Yani bugün geçtiğimiz 2 ay önce asgari
Artık simit hesaplamayalım çünkü
ücret 2825 lira, 1162 tane simit yapıyordu.
pahalı oldu. Evet.
Şu anda 4250 TL, daha hiç kimse maaşını alamadı. Yani çünkü ikinci ayın birinde ilk hak edişlerini alacaklar. Daha maaş eline geçmedi. Şu anda 1062 simide düştü.
Başkanım ben müsaadenizi istesem.
Başkanım işte
Özür dilerim.
Yemek.
Ben yok öbürüne gitmem lazım. Söz verdim. Ardahan Kültür Evi'nin de böyle bir aynı buna benzer bir etkinliği var.
kendisi de oralıdır zaten.
Gitmezsem yok.
Tamam o zaman.
Oradaki dostlar da var. Şimdi söz de verdim ben.
<laughs>
Dün de onlarla beraberdim.
Evet.
Ya evet başkanım. Çok sağ olasınız. Teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık. Tekrar gününüz kutlu olsun.
Allah'a emanet olun. Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.
Alalım selam söyle dostlara.
İnşallah
Eyvallah. İstersen ben orada seninle şey yapabilirim.
Olur olur.
Tamam.
Haberleşiriz. Yarın kahvaltıda buluşuruz. Size iyi geceler.
Abi bir de yarın var değil mi?
Yarın
Tamam. Tamam.
Şimdi yıllar önce Erbakan hocamıza, hocamız hep TRT'den gelirlerdi, konuşmasını çekerlerdi. Ama TRT Erbakan hocamızın konuşmasını yayınlamazdı. Bana bakın TRT'ciler diyordu. Biz burada konuşuyoruz ama siz hiç yayınlamıyorsunuz derlerdi. Tabii özel medyalar, televizyon kanalları, basın medya kuruluşları çıkınca Tarafsız olanlar, hani inşallah sizin gibi tarafsız olanlar bu hocamızın konuşmalarını yerel basın özellikle zamanında yayınladılar. Aynı şekilde Fatih Bey'e karşı da milletin büyük büyük bir teveccühü var elhamdülillah. Şimdi biz de az önce siz miydi bir arkadaşımızın söylediği, yani Yeniden Refah Partisi bütün ilçelerde organize oldu mu da işte böyle gazeteciler gününü kutluyor gibi. Biz Yeniden Refah Partisi olarak bütün insanların günün anlam ve önemi olan haftaları, günleri inşallah kendimize prensip edindik. Hani Başakşehir ilçesi olarak biz de Sosyal Konular Birim Başkanıyız. Aynı zamanda başkanımızın yardımcısıyız.
Evet.
İsim alalım.
Ali Yener. Bu Türkiye çapında bütün teşkilatlar da aynı heyecanla Genel Başkanımızın Doktor Fatih Erbakan'ın heyecanının teşkilatlara sirayetiyle oluyor. Elhamdülillah biz de Erbakan hocamızdan kalan bu mirası, bu mücadeleyi, hak batıl mücadelesini sonuna kadar devam ettireceğiz. Bütün insanların adil bir şekilde hakkını aldığı, adaleti tesis edecek sistemin gelmesi için çalışacağız. Bize düşen görev insanların, medyanın özellikle işte yerel basının hakkını aldığı bir Türkiye, yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük, büyük Türkiye ve yeni bir dünyanın kurulması için söz verdik. İnşallah bu sözümüzü sonuna kadar, son nefesimize kadar gerçekleştiririz.
Allah razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun. Gününüz hayırlara vesile olsun.
Başkanım ben minik bir şey ilave edip susacağım artık.
Estağfurullah.
Şimdi daha önce ben deri ürünleri üretiyordum. Usta başım Diyarbakırlı. İSKİ'ye girdi. Biz deri işini tasfiye edince 2012'de İSKİ'de işe başladı. Zeytinburnu'ndaki evi kentsel dönüşüme girince Güvercintepe'ye taşıdı.
Gideceğiz.
Geçen hafta beni aradı. Dedi ki neden kimse simit hesabı yapmıyor? Hayırdır İbrahim dedi. Dedi ki buradaki fırına simidi 1.75'e alıyordum. Dün gittim dedi 3,5 lira olmuş. Ben ve eşim 4 tane 6 kişiyiz dedi. Hesapladığım zaman dedi bu kadar fiyat yapıyor. Asgari geçiyor dedi.
Eyvallah.
Örnek de verdi. Bir partinin genel başkanı beni ya da başkanın yanına alsa simit hesabı yapsa etkili olur mu olmaz mı dedi. Genel başkan lütfen bu simit hesabını iletin o söylesin. Ve biz de yayınlayalım. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Mesaj alınmıştır yani başkan.
Eyvallah. Allah razı olsun. Şimdi
Ben pide alayım ya.
gerçekten memlekette özellikle zanaat, yani zanaatkarlık açısından gazetecilik bir zanaatkarlıktır aslında baktığınız zaman.
Pide olsun abi fark.
Sanatçılarımız, sokak sanatçılarımız, yani aktüel popüler sanatçıları bir tarafa bırakıyorum.
Kuşbaşı olsun.
Normal emekçileri, bu sanatçıların emekçileri ayrı bir şeydir,
Evet olsun.
Benim de aynı Abdurrahman abininki gibi olsun.
ayrı bir konudur. Biz maalesef bu
Abi sen dedin ki koyu bir AK Koyulukta
Belki gevrek olsun.
Değer vermemiz gereken şeylere
değişim var mı yok mu koyuluk?
Değiştim abi, ben vallahi değiştim.
değer vermiyoruz.
Yok mu?
Değiştim.
Önem vermemiz gereken şeylere önem vermiyoruz.
He. Koyuluk gitti.
Şimdi bu kadar da popüler şeyler ne yapıyor?
Demiş aynı ben. <laughs> Ha beni gör favori demiş ya Laz.
Zamanla insanların boş hayaller kurmasına, büyük hayaller kurmasına sebep oluyor.
Çok.
Yani insanlar televizyonlarla özleşiyorlar. Hayatlarını televizyondaki yaşayan artistlerin dizilerdeki hayatlarına benzetmeye çalışıyorlar.
Zoruna gidiyor. Desin ki biz yanlış. Şu an biraz kabul etmiyor ama yeni kabul etmiyor. Güllük gülistanlık diyorlar.
Ve benzemeyince psikolojik ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Allah ümmete, bizlere şuur versin. Yani oyumuzu kullanırken de bilinçli kullanmamız gerekir. Yöneticilerimizi seçerken de bilinçli seçmemiz gerekir. Biz de çalışırken de aynı şekilde bilinçli çalışmamız gerekir. Yani ben sanayiciyim. Ben de aynı şekilde yani son 2 ayda biz performans değerlendirmesi yaparız. Yani her haftalık bizim toplantımız var, şirket toplantısı. Performans değerlendirmesi yaparız. 8 ayda çalışanlarımızın performansı %82, %85 iken son 2 ayda %62'ye düşmüş. Şimdi oturduk bunu değerlendiriyoruz. Şimdi bir bakıyorum bakın niye? Çünkü çalışan şunu düşünüyor. Yani ben nasıl geçineceğim diye düşünüyor.
Aklında hep o var abi.
Kafada üretirken yani şimdi siz bu ortamı bu şekilde getirirseniz ihracatçıyı biz desteklemek için istiyoruz. İhracatçıyı desteklemiyorsunuz. Gerçek anlamda ihracatçı şu anda, evet, şartlar konjektür olarak şu anda ihracatçı Türkiye bir üretim üssü haline geliyor. Bu bizim Çin'in şey yapması, Avrupa'nın işte pandemiyle olan şeyi mücadelesi bizi buraya getirdi ama bunu ne yapmamız gerekiyor? Tasarrufu vatandaştan beklemek doğru değil. Tasarrufu devlet kendisinin yapması gerekiyor. Kendisinden yapması gerekiyor. Şimdi bizler rahmetli Erbakan Hoca havuz
İtibardan tasarruf olmuyor başkanım. Onun için yapmıyorlar. Teşekkür ederim.
işte o itibardan tasarruf olmayınca da ne yapıyor? Biz hala şu anda işte bu geldiğimiz noktada 260 milyar küsür milyar dolar bir insanların bankada parası var. Siz güvensemiz, vatandaş güvenmiş olsa ne yapar? Bu bankayı ne yap? Üretime sevk etmiş olsa, oradan kazanacağını bilmiş olsa üretime sevk eder. Yani bugüne kadar beton, çimento siyaseti bugüne kadar geldi. İnsanlar gayrimenkul rantlarından bugüne kadar kazandılar. Ama ne yaptık biz? Sanayideki mesela sanayici olarak ben dayanıyorum. Ben de aynı sizin gibiyim. Mücadele gösteriyorum. Bakın saat 3'e kadar ben fabrikadaydım, çalıştım. 3'te gittim, yattım. Sabah namazında tekrar kalktım, tekrar fabrikaya gittim. Geldim. Sonra 2 saat daha uyudum. Kalktık bu programlara geliyoruz. Niye? Yani işte bugün işte.